Bu video Selçuk Master seviyesindeki desteğiyle Ömer Arslan'ın sayesinde hazırlanmıştır. Selamlar, sizlere Ankara'dan sesleniyorum. Evet, Konya'daki alışıldık video düzenim burada olmadığı için anca böyle derme çatma bir şekilde telefonu karşıma yerleştirdim. Böyle güzel bir açı denk getirmeye çalıştım ve birazcık Retroid Pocket iki'den bahsedeceğiz. Kanalda şimdilik iki videosu var ve bununla ilgili videolar devam edecek. Gösterdiğiniz ilgiye zaten teşekkür ederim. Ama buradan anladım, siz de bu aletle ilgili daha çok şey öğrenmek istiyorsunuz. Ee, çoğunuz zaten e, genel olarak bu Retroid veya böyle emülatör cihazlarda merak edilenleri sormuşlar. Ben de e, kullandıkça, denedikçe ve test ettikçe sizlere bunların sonuçlarını videolaştırarak göstereceğim. Ben e, şimdi o videolarda sorulan sorulara da biraz cevap vermeye çalışacağım. Biraz da bir haftadır bu aleti kullanan, şöyle ekranı da açalım. Biraz gözüksün diye parlaklığını kıstım. Bir haftadır bu aleti kullanan birisi olarak sizlere fikirlerimden bahsedeceğim. Çünkü ne kadar bu aletin özellikleri böyle kağıt üzerinde yazılı olsa da kullanmadan gerçekten o kullan- kullanıcı deneyimini e, bilemiyorsun. Ben de eğer bana güveniyorsanız işte bu konuda fikirlerimi size söyleyeceğim. Şimdi bu aleti en başta neden aldım, nasıl aldım, biraz bundan bahsedeyim.
Like atanları çok seviyorum.
E, nasılını bir aradan çıkaralım çünkü genel olarak merak edilen şey şu. E, ilk videoda bahsetmeme rağmen yine sorulmuş. AliExpress'ten aldım. Toplam bana maliyeti yedi yüz seksen liraya denk geldi. Aletin kendisi e, galiba altı yüz yetmiş altı yüz seksen civarı bir şey. Kargo da bir yetmiş seksen lira tuttu. otuz lira da gümrük vergisi tuttu. Hepsinin toplamı yedi yüz seksen lira civarına denk geldi. Küsuratı da var tabi. E, AliExpress yedi yüz seksen lira. E, vergi de ödedim. Gümrük vergisi otuz lira tuttu. E, bu soruya buradan cevap vermiş olayım. Şimdi bu alet karşıma nasıl çıktı? Gerçekten şans eseri. Yani hiç aslında böyle bir şey almaya niyetli değildim. Ulan bu reklamların gücü gerçekten ya. Bir şekilde artık Ekşi'de mi geziyordum, başka bir yerde mi geziyordum? Bu Google'un reklamları bana bu tarz bir aletin e, karşıma çıkmasını sağladı. Ben oradan sonra ya bu neymiş diye araştırdım. Ya baktım aletin içinde RetroArch var ki tam o sıralar Steam'e RetroArch gelmiş. Ben işte RetroArch ve Retro Achievement'ları keşfetmişim. Bu alette de birazcık araştırma sonucu Retro Achievement'ların olduğunu fark etmişim. Yani bu alette de e, retro oyunlar oynarken bu başarımları kasabileceğimi de daha iyi kanıksadıktan sonra iyice bu alet neler yapabiliyor, bunda ben neler oynayabilirim, hangi e, konsollara kadar emüle edebiliyor, başka özellikleri neler, tuş hissiyatı nasıl, bir sürü video izledim. Ama almaya niyetlendikten sonra, hatta satın aldıktan sonra izlemeye de devam ettim. Çünkü işte ben genelde böyle yapıyorum. Switch siparişi verdikten sonra da Switch ile ilgili böyle kullanıcı e, yorumları, işte kullanıcılara tips and tricks tarzı videolar izliyorum ki o alet elime geldiğinde kullanmaya hazır bir şekilde olayım. Yani burada aa, acaba B tuşuna basarsam ne olur sürecini çok yaşamak istemiyorum. Hazır bir şekilde e, o aleti kullanmaya başlamak istiyorum. Burada da öyle benzer bir süreç oldu. Bayağı bir video izledim bununla ilgili. Hem de neler yapılabilir hem ilk geldiğinde neler yapmalı etmeli. Mesela direkt izlediğim videolar sayesinde alet gelir gelmez daha içine oyun bile atmadan S D kartı bir kendi bilgisayarıma taktım. S D kartın içinde ne varsa kopyaladım, bilgisayara yapıştırdım. Ki ileride S D kart otuz iki gigabayt geliyor bunun içerisinde. Hafızayı arttırmak istersem e, uğraşmamak için direkt o kopyaladığım şeyleri yeni aldığım büyük, mesela iki yüz elli altı falan iki ya da iki yüz gigabayt alabilirim. Onun içerisine kopyalayacağım ve uğraşmayacağım. Bunu izlediğim videolardan birisi önermişti bana ki çok mantıklıydı ve direkt uyguladım. Gelen yorumlar ışığında ben e, sırasıyla oyun testleri yapacağım. Yorumların geneli P S P ve Nintendo altmış dört ağırlıktaydı. Bunlarla başlarız muhtemelen. Diğerlerine kadar gideriz. Şimdi ret-, içerisinde RetroArch olunca RetroArch'a ne eklenebiliyorsa bunda da çalışır. Ama aletin gücü belli. Yani işte işlemcisi belli. bir gigabayt RAM'i var. Çok da büyük performans beklememek lazım. Mesela Dreamcast'te çalıştırıyor bu güya ki içerisinde Dreamcast emülatörü hazır bir şekilde geliyor. Ama çoğu Dreamcast oyununun performansı iyi değil. Bunu videolarda da izledim. Henüz denemedim ama e, yorumlarda da, yani videosuz bir şekilde Reddit'te falan yorumlarda veya bu adamların ben Discord'unda da varım. Retro, e, It, Retroid Pocket iki e, Discord'unda da varım. Orada da çoğu kişi Dreamcast performansının iyi olmadığını söylüyor. Yani bu konuda hemfikirler. Ama alet çalıştırıyor mu? Çalıştırıyor. Mesela sık sık F P S düşmesine rağmen oynarım diyorsanız evet, bu alette Dreamcast oyunları oynayabiliyorsunuz. Teknik olarak mümkün. Benzer bir şeyi P S P oyunları için de söylemişler ama biz test ettiğimizde kendimiz görelim. Yani oyunları çalıştırıyor ama çok çok iyi performans beklemeyin yorumlarıyla sık sık karşılaştım P S P oyunları için. PlayStation bir oyunları için biraz daha iyi performans veriyor dediler. Bazılarınız P S, PlayStation ikiyi sormuş. Mümkün değil. Zaten bu aletin iddiasında da asla PlayStation iki emülatörüyüm gibi bir şey yok. Yani bu alet PlayStation iki oyun çalıştırmaz. Ben de denemeye niyetli değilim. Ben çok kurcalamaya da niyetli değilim. Yani ben bunu süs olsun diye veya sadece üzerinde birkaç test yapayım ve videosunu, e, işte içerik çıkarayım amacıyla almadım. Ben gerçekten bunu çılgınlar gibi kullanmak için aldım ki Buraya Ankara'ya ilk gelirken, yani ilk otobüs yolculuğum oldu benim de bununla. Bir oyun bitirdim bile. Bir retro oyun bitirdim. Avenging Spirits diye. İlginç bir oyundu onda. Belki bir retro muhabbette üzerine konuşuruz. Yani ben aleti bayağı kullanmaya başladım. Şimdi birazcık kullanıcı e, tecrübesinden bahsedelim. Bir haftada neler düşünüyorum? Kullanım açısından rahat mı değil mi? Şimdi izlediğim videolarda beni en çok endişelendiren şey tuşların birazcık sert oluşuyla birlikte çok iyi hissettirmemesiydi. Yani özellikle uzun e, oynama sürelerinde birazcık parmağı ağrıtmasıydı. Ben hiç öyle bir şey e, tecrübe etmedim açıkçası. Tuşlar çok kıvamında. Birazcık Nintendo D S'in tuşlarını anımsattı bana. Bayağı kıvamı yerinde ya tuşların. Hiçbir problemleri yok. Özellikle şu shoulder button'lar, omuz tuşları çok çok iyi. Büyüklükleri de iyi. Hissiyatları da çok iyi. E, şu tuşlarda ortalama ama gerçekten en iyi kısım şu omuz tuşları. Ha, omuz tuşlarını şimdi çok kullanıyor muyuz? Hayır da yine de e, memnunum. Şimdi ben mesela RetroArch'ın menü e, kısa yolunu R ve L'nin aynı anda basımını atadım. Sık kullanıyorum açıkçası ben. Bunun dışında sağ analog bahsettiğim gibi bildiğimiz anam babam analog. Bunu e, şimdilik yine çok kullanmadım. D-pad'i çoğunlukla kullandım ve D-pad taş gibi. Açıkçası Switch'teki Joy-Con'ların, hatta benim bozduğum Pro Controller'ın D-pad'inden bile çok daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Bu sağdaki analog boy-, boyunsuz demiştim zaten. Şimdilik bunu da hiç kullanmadım. Yani şu an şu ana kadar hiçbir kamera kontrollü bir oyun denemediğim için, ama deneyeceğiz ileride, testlerini yapacağız. Ee, denemediğim için bunun hakkında da çok bir yorum yapamam ama dediğim gibi baya baya P S P'deki o minik e, analog gibi bu da. Boyunsuz bir analog yapmışlar. Bunun özel bir isim var mı emin değilim. Şarjından bahsedeyim. Şarjı inanılmaz iyi gidiyor. Ama şöyle bir durum var. Alet için yüzde yirmi şarj böyle sınır kabul edilmiş galiba. Ya da yüzde yirmiye kadar çok iyi gidiyor gibi gösteriyor. yüzde yirmiden sonra sanki yüzde beş şarjı varmış gibi davranıyor. yüzde yirmiyi gördüğü an bir, bir buçuk dakika içerisinde şarja takmanız lazım. Haberiniz olsun. yüzde yirmiden geriye böyle çok hızlı sayıyor. Bunu iki üç defa gördüm. Yani yüzde yirmiye kadar yüzde iki yüz şarjı varmış gibi davranıyor. Buraya çok düzgün yansımıyor olabilir. Mesela şu an gözükmüyor muhtemelen de yüzde yetmiş şarjı var. Mesela yüzde yetmişten yüzde yirmiye kadar çok iyi. Böyle bitmiyormuş gibi hissettiriyor şarjı. Ama yüzde yirmiden sıfıra kadar çok hızlı gidiyor. Orayı birazcık beni artık şarja tak, benimle artık oynama sınırı gibi belirlemişler. Bunu ayarlardan bir Değiştirebilir miyim emin değilim ama siz eğer kullanırsanız ileride yüzde yirmi şarj sınırını unutmayın. Wi-Fi gayet iyi çekiyor bu arada. iki nokta dört G bağlantılara bağlanabiliyorsunuz. beş G'ye bağlanamıyor. Bağlantı kalitesi ve mesafe hiç fena değil. Yani bu konuda bile Switch'ten daha iyi performans gösterdiğini söyleyebilirim. Ve abarttığımı da düşünmüyorum. Mesela şu an e, salondayız ve buradan yaklaşık yedi metre uzaklıktaki yatak odasındaki yatağa uzanarak oynadığımda bile iki çöp çekiyordu. Gerçi burada çok çöpleri belli değil ama çekiyordu. Ki bunu nereden biliyorum? Bir internete bağlanmadım ama internet bağlantısı sayesinde Retro Achievement hesabımdan başarım kasabiliyorum ya. Evet. Yatakta oynarken bir başarım aldım ve başarım geldi. Yani bağlantım kopmamıştı. Bu kadar uzaktan Switch'i denemedim gerçi. Burada bir gün belki denerim. Switch'ten daha iyi bağlanıyor gibi geldi şimdilik. Alet genel olarak küçük. Bunu çoğunuz da söylemiş. Kabul ediyorum. Evet, yani hiç büyük olma iddiası olmadı bu aletin bence. Ben de asla ya bu biraz küçükmüş almasam mı diye düşünmedim. Çok ideal. Gerçekten ekran boyutu da ideal. Tuşların dağılımı. Bir kere tuşların boyutu bence hiç şikayet edilesi küçüklükte değil. Yani Vita'da çok küçük hissettiriyordu Vita'nın tuşları. Ondan daha büyük bu bence. Ha bir Switch kadar değil belki, yani Switch'in Pro Controller kadar veya P S P kadar büyük değil. Ama tuşlar konusunda hiçbir problem yok. Ekran boyutu konusunda da hiçbir problemim yok. Renkler, o piksel yoğunluğu ya o kadar iyi gözüküyor ki bunu gerçekten kullanınca anlayacaksınız. Eğer bir gün kullanırsanız. Ben videodan kesinlikle o kadar iyi olduğunu gösteremem. Çünkü bunu başka videolarda da bahsettim. Ekran büyürse yani oyunların çözünürlüğü belli. Siz ekranı büyüttüğünüz zaman araya piksel almıyorsunuz. Sadece tutup kulağından uzatıyorsunuz ve gittikçe kötüleşiyor. Bunu e, Nintendo D S, D S I X Large arasındaki farktan çok rahat anlarsınız. D S oyunları en iyi Nintendo D S'te iyi gözüküyor çünkü ve o ekran küçüldükçe daha iyi bir görüntü ortaya çıktığını direkt kullanıcı deneyimi olarak size temin edebilirim. Ekran konusunda hiçbir problemim yok. Parlaklığı şöyle, start ve ses tuşlarıyla ayarlayabiliyorsunuz. Ve ben çok parlakta oynamıyorum bu arada. Çok parlakta oynayacak bir ortamda da yok. Mesela işte otobüste giderken bunu şöyle bayağı kararsın hatta size kadar. Evet, yaklaşık şu parlaklıklarda falan oynuyorum. Ne kadar kısık olduğunu görün. Bu parlaklıklarda ki otobüs boyunca en az iki saati oyun oynayarak geçirmişimdir. yüzde altı yedi şarj falan gitti. Buradan yine bir şarja değinmiş olayım. Şarj konusunda çok iyi. Dediğim gibi yüzde yirmiye gelene kadar.
Hoparlörü hiç fena değil. Ya ses konusunda o kadar deneyimli değilim. Sesinin iyi kötü çıkması konusunda büyük büyük yorumlar yapamam. Ama hoparlörden de oynadım. Gayet güzel geliyordu müzikler. Kulaklıkla da oynadım ki otobüste kulaklıkla oynadım. Orada da gayet sıkıntısız sesler geliyor. Yani güzel gayet. Bu içerisindeki uygulamalarla ilgili gelecekte videolar gelecek. Hepiniz yorumlara yazdınız. Maşallah benden daha fazla araştıranlar bile var. Belki de benden önce bu aletten haberi olanlar vardı. Çünkü bir altı aylık falan, altı ay önce çıkmış bir konsol olduğunu düşünüyorum. altı aydan önce de olabilir gerçi. Ben bir aydır falan biliyorum. Bir buçuk aydır. Sipariş verdikten bir ay sonra da elime geçti zaten. Şimdi burada Moonlight var. Yani bir ara Switch'e falan da gelecek diyorlardı Moonlight. Yani bilgisayar ekranını e, Moonlight'ın olduğu konsola yansıtabiliyorsun. Benzer mantıkla Steam Link var ki bahsettim bundan. Persona dört Golden oynamıştık. Bunlarla ilgili test videosu sadece fotoğraf değil, direkt video olarak da gelecek. Bayağı Steam'deki bütün kütüphanemi bu minik aletten oynayabiliyorum. Bunun e, testini de yapacağız. Ne kadar gecikme var? Birazcık gecikme var ama çok aksiyon veya kompetitif bir oyun oynamıyorsanız hiç problem olmayacaktır. Bunun dışında RetroArch var. RetroArch'ın bütün nimetlerinden yararlanabiliyorsunuz. Bunun dışında başka ayrı ayrı emülatörler var ki bunları ayrıntılı inceledik zaten. Şimdi buna temalar yüklenebiliyor. Dig diye bir program var bunda. Frontend denilen bunun arayüzünü değiştirdiğiniz bazı uygulamalar yükleniyor. Ama benim öğrendiğim kadarıyla buradaki Dig'in yaptığı şey arayüz değiştirmek. Ama o kadar çok video izledim ki yorumlarda da bahsetmiş, video çeken de herkes bahsetmese de bazıları bahsetmiş. RAM'den yiyor bu Dig uygulaması. Evet, güzel gözükmesini sağlıyor ama performanstan yiyor. Ben bu aleti şekil şukul için almadım. Evet, birazcık bir Android tabanlı bir alet olduğu için süper gözükmese de ben o frontend temaları yüklemeyi düşünmüyorum. Çünkü ben performans istiyorum. Yani ileride oynadığım bir P S P, bir Nintendo altmış dört oyunu altmış F P S çalışmazsa e, üzülürüm yani. Güzel gözükmesine sevineceğime kötü, kötü performans göstermesine üzülürüm. Bir de onları tak çıkarla e, uğraşmak istemiyorum. Aleti çok kurcalamak istemiyorum. Bozmayacak şekilde çok da vaktimi, yani mesela bir yanlış bir şey yapsam onu geri döndürmeyle uğraşacağım. E bu ara ben bu aleti kullanacağım yani birazcık otobüs yolculuklarında oyun oynamak için de aldım. Sadece süs olsun diye almadım. Bunu zaten söylemiştim. Oradaki tecrübemin de çok sekteye uğramasını istemiyorum açıkçası. Bu konuda bu aletin e, neler yapabileceğini maksimum şekilde göstermeye çalışacağım. Google Play'den bedava olan oyunları indirebilirim. Onları deneriz bir ara. Yine onların da testi gelir.
Ee, bu konuda sizden de yorumlar bekliyorum zaten. Yani beni yönlendirebilirsiniz. Nelere öncelik vereceğimi sizler seçebilirsiniz. RetroArch'la ilgili ayrıntılı video gelecek zaten dediğim gibi. Birazcık e, yoğunluktan şey dilediğim hızda video çıkaramıyorum. Bunu anlayışla karşılarsanız sevinirim. Şimdilik çok memnunum. Evet, biraz pahalı, öyle gerçekten lüksün de lüksü kaçabilir yani, çünkü bu hiçbir özel oyuna sahip değil. Yani buna bir bir şey kartuşu takamıyorsun sonuçta. Baya baya ROM indirip onunla oynuyorsun. Veya Android oyunlarını, ki Android oyunu oynamak için alınacak bir cihaz olduğunu düşünmüyorum. Cep telefonuyla oynayın daha iyi. Buna retro oyun severler bir göz atmalı. Alet gerçekten çok iyi. Çok memnunum. Oyun oynanış açısından iyi. Yani şekili şukulu bırakın. Tuşlar, kullanım şekli, ekranın büyüklüğü, ekranın görüntü kalitesi, her şey oyunu güzel tecrübe etmeniz için dizayn edilmiş. Bu konuda gerçekten adamları tebrik ediyorum. Zaten ismi böyle, benim için bir albenisi var. Metroid, Retroid ki şu ara retro oyunlara bu kadar dalmışken şans eseri mi, ben mi çağırdım enerjiyle, hiçbir fikrim yok. Böyle bir aletin benim karşıma çıkması ve satın alıp size şu an bunun videosunu çekiyor olmam bence tesadüf değil. Siz ne diyorsunuz? Yani kesin bahsetmeyi unuttuğum bir şeyler vardır ama bir hafta sonunda size tecrübelerimi bu şekilde aktarayım dedim. Ben çılgınlar gibi oyun oynamaya devam ediyorum. Şunun böyle bir güzelliği var. Şimdi uyku moduna çok hızlı alabiliyorsunuz. RetroArch açıkken şu üstteki kapatma tuşuna bas. Tabii orada bir save state almış ol. Ne olur ne olmaz yani. Elektronik alettir sonuçta. Save state'ini al. Kapatma tuşuna bas. Git saatlerce başka bir şey yap. Takıl, gez, toz, yemek ye, azıcık kestir. Sonra geri dön. yirmi dakika şurada bir tane retro oyuna devam et. Hayat bu ya. <laughs> Evet, bu düzenekte umarım sesim size iyi gelmiştir. Biraz uzak tabii. Her zamanki mikrofonumda yok. Birazcık e, arka planı size de göstermiş oldum. Çok kullanmasam da videolarda bazen ya da Instagram'a attığım fotoğraflarda kullandığım turuncu koltuk. <laughs> Arkada biraz reklam yapayım. Eşimin yaptığı tablolar. Onları e, astı kendisi. Güzel duruyorlar ya, o yüzden bilerek şu an o arka planı seçtim. Evet, bu videoluk bu kadar. Bu arkadaşla ilgili kullandıkça ayrıntılı videolar, testi yapılabilir her şeyi, dediğim gibi aleti bozmadan yapılabilir her şeyin testini yapacağım. O videolarda gelecek. Birazcık ağır gelebilir sadece. Bu konuda sabrederseniz sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. Bununla ilgili öğrenmek istediklerinize tüm yorumları okuyorum ben, cevap verebilirim. Veya bunları direkt videolaştırarak video, video ile cevap verebilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Diğer videolarda görüşeceğiz zaten. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.
Selçuk Gold ve üzeri destek olan herkese çok teşekkürler.